Evet, dinliyorum.
Evet, Yusuf ve Burak'ın iki sorusu var. Şey, bir sorusu var.
Dünya dışında bir yaşam var mı?
Dünya dışında yani uzaylılar anlamında soruyor herhalde. Olabilir tabii. Fakat tabii bizim evrenimizin dışında ikinci bir evren vardır. Muhtemelen orada vardırlar. Ama bizim evrenimizde şu ana kadar yapılan incelemelerde bir radyo dalgası, bir frekans, bir şey alınmıyor. Yani çünkü öyle bir medeniyet varsa televizyon dalgalarının veya ona benzer dalgaların bize ulaşması gerekiyor. Hiçbir dalga alınamıyor. Uzaydan hiçbir dalga gelmiyor. Muhtemelen uzay o anlamda boş. Ama şöyle denebilir, yani sizin cihazlarınızın tespit edemeyeceği bir dalga boyu vardır diye iddiada bulunuyorlarsa tam ona bir sözüm yok. Ama muhtemelen uzaylılar diye bir varlık yok. Öyle görünüyor. Ama ikinci, üçüncü evrenlerde vardır, olabilir. Yani bizim evrenimizde yok. Çünkü paralel evrenler var, başka evrenler var, alemler var. Yani biz kendi evrenimizin dışına çıkamıyoruz. Yani biz evrenimizin sonuna doğru yaklaştığımızda evrenin zaten oraya sürüklemiş oluyoruz. Evren bizle beraber sürüklenmiş oluyor oraya. Yani dolayısıyla evrenin dışına çıkmamız teknik olarak, bilimsel olarak mümkün değil. Yani hiçbir uzay aracı evrenin dışına çıkamıyor. Hiçbir cisimle çıkamıyor. Çıktığı yer zaten evren olmuş oluyor. Dolayısıyla tabii bazı varlıklar görüyorlar gökte giden cisimler mesela şunlar. O şöyle olabilir. Cinler arada sırada öyle bir keyifli gösteri yapıyor olabilirler. Zaten çıktıkları yerlerde gereksiz, ilgisiz yerlere çıkıyorlar. Cinler biraz delidirler. Yani pek dengeli değiller. Yani nerede, niçin bir şey yapar pek anlaşılmaz, mantığı olmaz. Mesela köylü bir adam gidiyorlar çiftliğinin oraya indirme yapıyor. Yani bir mantığı yok. Manyak gibi adamlar. Jandarma alıyor, arabaya koyuyor cinli. Gidiyor adamlarla beraber deli olduğu için. <laughs> Karakola kadar götürüyor. Karakolda da yok oluyor cin olduğu için. Yapacak bir şey yok. <laughs> Adam anlatıyor yemin billah. Yani diyor geldiler diyor buraya diyor. Yana yakıla anlatıyor.